Son yıllarda fahiş şekilde artış gösteren kira bedelleri bakanlıkları harekete geçirdi. Vatandaşın haklarını savunmak amaçlı caydırıcı cezalar yürürlüğe girecek. Özellikle kira artış oranı 1 Temmuz 2023 tarihine kadar sabitlenmişti. Bitiş tarihinin yaklaşması korkutucu artışlara sebep olabilir diye uzatılma kararı alınma aşamasında. Bakanlıklar sıkı tedbirlerle çalışmalara başlıyor. Son zamanlarda fahiş şekillerde artış gösteren kira zamlarına bakanlık el koymaya hazırlanıyor. Belirlenen oranların dışında zam yapan mülk sahiplerine ağır cezalar yolda. Konya Emlakçılar Odası Başkanı Sedat Altınay'la yürürlüğe girmesi planlanan yatırımları değerlendirdik.
%25 olan artış oranı uzatılacağı söyleniyor. Adalet Bakanımız da bir açıklamada bulundu. Tabii burada bazı yaptırımlar da getirilmesi öngörülüyor. 1 yılla 3 yıl arasında hapis cezası, fahiş fiyatı artırımı yapan ev sahipleriyle ilgili. Adli ve idari para cezaları da gündemde. Tabii ki yeni yasama yılında alınacak karar doğrultusunda hükümetimiz ne karar alırsa hem gayrimenkul sahipleri hem de kiracılar bu karara uymak zorunda. Yani kiracılarla ev sahiplerinin ortak noktada uzlaşarak enflasyon oranlarının artışıyla birlikte ortak noktada bir karar verip iyi niyet doğrultusunda kira artışlarını çözmeleri gerekiyor.
Altınay şu anda var olan artışlarda ne gibi yaptırımlar olduğuna da değindi.
Şimdi %25'in üzerinde çıkıldığında yaptırım alınacak kararlara bağlı ama mal sahibi bu sefer kabul etmiyor. Aynı blokta oturan iki tane karşılıklı daire sahibi, birisi 1500-1800 TL bandında kirada otururken yeni verilen yerde de 6000 lira 7000 lira gibi kiralar söz konusu. Tabii mal sahipleri bunu duyunca kendi kiralarının da artırılmasını talep ediyorlar. Oturanların kendilerine göre hakları vardır kiracıların. Bize kalırsa Konya Emlakçılar Odası olarak hem mal sahipleriyle hem kiracılar uzlaşı içerisinde ortak nokta bulup çözüm üretmeleri gerekmektedir.
Sedat Altınay alınacak olan kararların getirilerini de şöyle değerlendirdi.
Şimdi hükümetimiz olumlu kararlar alıyor ama mal sahiplerinin de haklı tarafı var. Hakkaniyet ölçüsünde ne gerekiyorsa hem kiracı fedakarlık yapacak hem de ev sahibi fedakarlık yaparak ortak nokta bulmaları gerekmektedir. Hem kiracıyı hem de mal sahiplerini biz kollamak zorundayız.